Kereviz salatasını çok severim ve farklı çeşitlerini daha da çok severim. Bugün bol ıspanaklı olanını hazırlayacağım sizler için. Peki içinde başka neler olacak? Tabii ki kerevizim var. Burada limonlu suda bekliyor. Püf noktasını söyleyeceğim. Patatesim var. Sosu için ev yoğurdu, süzme yoğurdu, biraz mayonez, hardal, sarımsak ve ceviz. Kereviz salatasının en önemli püf noktası şudur. Kerevizinizi tüm bileşenleri yani sosu, ıspanağı hazır olana kadar limonlu suda bekletiyorsunuz. Hepsi hazır olduğu anda kerevizi rendeleyip hop içine gönderiyorsunuz. Aksi takdirde çok hızlı kararır, bilginiz olsun. Ben ilk olarak tavamın altını açacağım. Isınsın. Bunun altına şöyle lezzetli bir ıspanak hazırlayacağız. Yüksek ateşte kırmızı soğan, ıspanak, sarımsak, biraz zeytinyağı ile bunlar lezzetlenip sotelenecekler. Bu arada buzdolabına ne yapmıştık? Kurabiyeleri göndermiştik. Hızlıca onları alacağım çünkü ayırdığım süre doldu. Fırında sadece 13-15 dakika pişireceğiz. 170 derece ısıttığım fırına bayatlamayan kurabiyelerim gidiyor. Unutmayın, maksimum 15 dakika pişecekler. Kurabiyeleri yollarken bakalım o arada tavam da güzelce ısındı. Şimdi içine zeytinyağı ilave ediyorum. Bol eklerseniz güzel olur, kalanını sos olarak da kullanabilirsiniz. İlk olarak soğanları biraz karamelize edeceğim. Üzerine hemen tuz ilave edelim. Bir çay kaşığı. Hem sosum için hem de soğanlarım için birer diş sarımsağım var. Burada durabilir. Tekrar karıştırıyorum. Soğanlar olurken şöyle ıspanaklarımı yakınıma alacağım. Burada size çok görünmesin, biliyorsunuz ıspanak piştiği anda küçücük kalır. Ve dediğim gibi soğan olurken sosu hazırlıyorum. Bu sosun içinde patates de var. Aa, o da nereden çıktı demeyin, gayet güzel oluyor. Ne yapıyorduk? Süzme yoğurdu hiçbir zaman suyla açmıyorduk. Her zaman ev yoğurdundan ekliyorduk.
Mayonez çok yakışıyor. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar. Yine aynı şekilde hardalım var. Bir diş sarımsak da sosum için. Bu arada soğanlar oldu. Şöyle size göstereyim. Hafif karamelize ettik. Artık ıspanaklar içine gidebilir. İlk tur hafif yumuşadığı anda hemen ikinci turu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Burada iki seçeneğimiz var. Cevizleri sosa da ilave edebilirsiniz. Ispanağa da çok yakışır. Ben ikiye bölmeye karar verdim an itibariyle. Artık sosumuzu bitirebiliriz. Şöyle içine yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Rengi falan gayet güzel oldu. Yine ceviz gibi patatesi de ikiye bölüp bir kısmını sosla karıştırıp bir kısmını da ıspanaklara ilave edebilirsiniz. Ama ben sosum için daha çok seviyorum sosun içinde. Yoğurtlu karışım için tuz ilave ettim ama patatesler için etmedim. Onlar için de ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. İçine yine biraz ceviz. Sos hazır olduğuna göre bir de ıspanaklara bakalım. Bunlar da olmak üzere bunun da baharatını ilave edelim. En son kereviz rendeleyeceğim. Tuz, karabiber, Kırmızı toz biber. Eğer yakınınızda varsa şöyle birazcık pul biber. Ne demiştik? Cevizleri ikiye bölelim. Biraz da sunum için ayıralım. Ispanaklı harcım hazır. Böyle yemek gibi sulu sulu olmayacak. O yüzden yüksek ateşte pişirdim. Ocağı kapatıyorum. Rendem hazır, sosum hazır. Şimdi limonlu sudaki kerevizi alıyorum. Fazla suyundan arındırıyorum. Temiz bir mutfak havlusuyla ve hızlıca rendeliyorum. Rendenin iri kısmı. İlk kerevizi rendelediğim anda ikincisini beklemiyorum. Hemen sosumun içine alıyorum. Güzelce sosla buluşturuyorum. Hızlıca rendeliyorum. Rendelerken de yine hatırlatmamızı yapalım. Günün son hatırlatması olsun. Hediyeli programlar tam gaz devam ediyor. Bu hediyeler sizin olsun istiyorsanız programı baştan sona izliyorsunuz. Verilen kodu alıp hızlıca Instagram gülşahşen.com.tr'deki son paylaşıma göz atıyorsunuz. Açıklama kısmını dikkatlice okuyun. Yorumlarda sizi bekliyorum. İkinciyi de güzelce rendeledim. Tüm parçaları alalım. Yine hızlıca sosumun içine gönderiyorum. İyice karıştırıyorum. Kerevizin her yeri, her köşesi sosta buluşsun. Kereviz salatam da hazır. Ne dersiniz, yavaş yavaş sunuma geçelim mi? Çünkü kurabiyelerim de pişmek üzere. Şimdi sırada benim çok sevdiğim ıspanaklı kereviz salatası var. Eşit miktarda tabağın dışına yayıyorum.
Ortasına kerevizlerden ekliyorum. Biraz ceviz ayırmıştık. Ceviz ilave edeceğim. Bir de kereviz salatasına da azıcık torpil yapmayı düşünüyorum. Mantı için yaptığım sostan şöyle birazcık ona da ilave edelim. Kocaman bir farkla kereviz salatam da hazır.